Merhaba, ben Yağmur Başaran. Uğur Okulları Gaziemir Kampüsü dokuz Fen A sınıfı öğrencisiyim. Dynamic Team olarak hazırladığımız Kasiste Elektrik Var adlı projemizde fikirlerimizi elektrik üretiminde kullanmayı hedefledik. Nüfus artışı nedeniyle enerji ihtiyacının ve kaynakların tükenme hızı bizi bu projeyi yapmaya itti. Elektrik üreterek ekonomiye ve topluma fayda sağlamayı amaçlıyoruz. Basitçe amacımız elektrik üretmek olsa da önceliğimiz ülkemize ve topluma katkı sağlamaktır.
Gaziemir Kampüsü dokuz Fen A sınıfı öğrencisi Sibel Çakal olarak Kasiste Elektrik Var adlı projemizi sizlere açıklayacağım. Dynamic Team ekibi olarak hazırladığımız projemizde amacımız araba kasisinin üzerinden geçerken uyguladığı basıncı su yastığının içerisindeki suyu hidrolik borudan yaylı pistona aktarmaktır. Aktarılan su yaylı pistonun içerisindeki yayı ileri doğru sıkıştırarak kremayer dişlisinin ileri doğru itilmesini sağlayacaktır. Su akışı durduğunda yaylı pistonun içerisindeki yay geriye doğru giderek eski konumuna dönecek, kremayer dişlisi de geriye doğru gidecektir. Burada kremayer dişlisinin yaptığı ileri geri hareketi dişli çarkı döndürecektir. Dönen çark dinamonun çalışmasını sağlayıp elektrik üretimine katkıda bulunacaktır. Üretilen elektrik lityum iyon pillerde depolanıp ülkemiz içerisinde elektrik üretimini sağlayacaktır.
Merhaba, ben Ejin Eylül Öz, Uğur Okulları dokuz Fen A sınıfı öğrencisiyim. Dynamic Team olarak bu projemizde depoladığımız enerjiyi kurum ve kuruluşlara göndermeyi planlamaktayız. Team olarak yola koyacağımız kasislerle ulaşımda güvenilir ve yararlı ortam oluşması hedeflemekteyiz. Bu projeyi uygulamaya dökmek hedefimiz.